Çok güzel. Gülümseyelim lütfen. Evet. Bir de şöyle alacağım. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bir dakika. Neredesin? İşimi yapıyorum. Ne yapacağım? Tamam mı hepsi? Ne demek hepsini tamamlayamadım? İyi bakalım. Uygundur, uygundur. Oradayım. Oradayım. 5 dakikaya oradayım. 5 dakika. Neredesin?
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi pire torbası, mutfak dediğin silah deposu. Dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük, çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük, çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük, çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Derviş, bana müsaade. İş çok malum. Sıkılıcı Ali ara, o seni alıp eve götürecek.
Tamam, tamam. Yani ben sonuçta çocuk değilim ki.
Öyle.
Yani bana dadılık yapmak zorunda değilsiniz.
Yani bunu Hülya'ya nasıl açıklarız bilmiyorum ki. Söz verdim, yetmedi bir de yemin ettirdi. Yanından ayrılmayacakmışım.
Sağ olsun Hülya'cığım. Kara gün dostu. Ama yani ben sonuçta idare ederim. Yani sizin bir ton işiniz var, işlerinizi halledin. Ben alıştım yalnızlığa. Kimsesiz, tek başına. Dakikaları sayarak, saniyeleri sayarak.
Bizimkiler ne alemde acaba? Hülya da tam adamını buldu yanında götürecek.
Ya ben geç kaldık diyorum, sen hala yemek peşindesin. Kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsun Ahmet.
Hülya bacım sen bilmezsin. En güzel yemekler bu yol üstü lokantalarında olur. Ben hep bu yüzden kamyonculuğa heves ediyorum. O kadar yani.
Ha nerene yiyorsun ben onu da anlamadım ki. Kara kuru bir adamsın yani.
Öyle deme Hülya bacım. Yiyorum, yakıyorum. Hiperaktif bir insanım ben.
Hadi çabuk ama lütfen. Vallahi ben Galip'le gelsem bu kadar stres olmazdım ya.
Ya merak etme Hülya bacım. Ben tepe lambasını açtım mı var ya, seni uçururum böyle kuş gibi uçururum.
Ahmet abi sireni de açarsın değil mi? Viu viu. Ha?
Tabii aslanım. Açarız tabii.
Ne demek tabii açarız? Hayır. Biz boş yere siren açıp insanları rahatsız mı edeceğiz? Hayır Yusuf'cum. Tabii ki hayır. Değil mi Ahmet abisi?
Tabii canım. Yusuf'cum böyle tekliflerle bana gelme. Ahmet Tekin kanunsuz iş yapmaz. Sakın.
Ya anne hiç maceracı değilsin ha.
Sen susup yemeğini bitirir misin lütfen? Daha otelin nerede olduğunu bulacağız.
Hangi otele gidiyoruz?
Yazıyor da.
Aa, 5 yıldızlı otel. Senin kuzenin ensesi bayağı kalınmış ha.
Kalındır.
Damat Meriç Pırıl. Meriç Pırıl. Bu Pırıl diş macunların veliahtı değil mi bu? Sen ne alakan var bunlarla?
Dayımın oğlu Ahmetciğim.
Hadi canım, gerçekten mi?
Evet. Ben Meriç'i çok severim ayrıca. O yüzden zaten nikah şahidi ol dedi, kıramadım Ahmet.
Bu marka sizin mi şimdi yani?
Allah Allah. Ahmet bizim değil, onların.
Aşk olsun Hülya bacı. Bunu bizden gizledin değil mi? Çok kirli çıkısın sen var ya.
Ahmetciğim biz onlardan zaten hoşlanmayız. Annem mahkemeyle kadın soyadını değiştirdi. Ayrıca kuruş koklatmazlar. Koklatsalar da biz almayız zaten.
Pırıl Hülya. Bak sen şu Allah'ın işine ya. Boşuna dememişler parayla iman kimdedir bilinmez diye.
Evet doğru demişler. Hadi artık ama biraz hızlı. Hadi Yusuf. Ay hep doyduysanız kalkalım. Ne olur geç kalacağız ya. Aman ya.
Akşama bir sauna jacuzzi yapacağım yengeciğim.
İyi güzel ama geç kalma, olur mu?
Tamam.
Gülsüm.
Buyurun Necla Hanım.
Fotoğrafçı nerede? Beni burada bekleyecekti.
Aa, görmedim ama şimdi bulabilirim.
Bunlar hep Meriç'in tuhaflıkları. Nereden buldu şu kasaba fotoğrafçısını bilmem. Hemen bulun onu.
Peki efendim.
Bunlar ne?
Kokteyl peçeteleri?
Kokteyl peçeteleri kare olur. Ne bu böyle bardak altlığı gibi? Kaldırın hemen bunları.
Peki efendim.
Merhaba kızlar.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Anneniz nasıl?
İyiler, teşekkürler.
Gülsüm.
Buyurun.
Bu kim?
Garson Necla Hanım.
Garson.
Evet efendim.
Peçetelerle beraber onu da kaldırın. Aa, bu arada deniz börülcelerini birer dilim limonla servis etsinler.
Peki Necla Hanım.
O her zaman
O her zaman ışık saçıyor. Sanki bu dünyaya ait değilmiş gibiydi.
nikah masasına oturduğunda hıçkıra hıçkıra ağlamıştın, hatırlıyor musun? Mutluluktan. Nikah memurun sorularına ağlamaktan cevap verememiştin. Ben bu kadar güzel ağlayan birisini görmedim hayatımda. Siz hiç bu kadar ağlayan birisini görmüş müydünüz?
Derviş, o ağlayan sendin.
Hayatımın en güzel günüydü.